Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A artı B artı A eksi B eksi sistemin yavaş gidip yavaş gelmesini temassız algılayıcılarla sağlayacağız. Öncelikle FluidSim pnömatik uygulamamıza giriyoruz. Dosya altındaki yeni kısmından kendimize çalışma alanı ayarlıyoruz. Ee, gösterdiğim kısımları e, açıyoruz buradan. Elektrik kısmından da şu kısımları e, açıyoruz. Çünkü bizim işimize yarayacak yerler bu kısımlar. Öncelikle e, devrenin pnömatik kısmıyla başlıyorum. O yüzden iki adet çift etkili silindir. Çift etkili silindiri aldığım için iki adet beş N yön kontrol valfi alıyorum. Bunları tercih etmemin sebebi bunlar şekillendirilebilir oluyor. Yani buradan isterseniz mekanik veya elektriksel bir sistemle de entegre edebiliyorsunuz. Bu yüzden daha kolay bir kısım. Ee, ardından yavaş gidip yavaş gelmesini ayarlayacağım için tek yönlü akış kontrol valfi alıyorum. Bunlardan bana dört adet lazım. Bunlardan dört adet alıyorum. Ve bunların hepsini dikey vaziyete getiriyorum. Ve bunların bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Bu akış kontrol valfleri bizim e, de sistemin hızlı gidip yavaş gelmesini ayarladığımız kısım. Ardından şu kısımdan bir güç ünitesi alıyorum. Bunları valflerin orta kısımlarına bağlıyorum. Ardından valflere egzoz atıyorum. Ee, bu egzozları bağlamasınız da devre çalışır fakat bağlamanız her zaman daha iyidir. Burada gördüğünüz tüm egzoz sistemlerinden hepsini tercih edebilirsiniz. Ben daha estetik göründüğü için e, bunları tercih ediyorum. Şunların şöyle bağlantılarını gerçekleştirdim. Ardından her bir silindiri isim vermek amaçlı şuradan mesafe cetveli alıyorum. Hepsini atıyorum. Ve bunlara A, B, bunlara da C, D olarak atıyorum.
Ve bunların değerlerini giriyorum. Ben e, çakışıklık olmaması için başlangıcı kırk yedi, bu kısmı kırk dokuz giriyorum. Burada da A'la çakışıklık yaşamaması için bire üç, burayı da aynı şekilde kırk yediye kırk dokuz yaparak sistemi gerçekleştiriyorum. Veya burada şunları yüz olduğu için bunları doksan yediye doksan dokuz olarak değiştirmem daha uygun olacak gördüğüm kadarıyla. Şu şekilde gerçekleştirdim ve isim verdim. Şimdi şu sistemleri biraz daraltmalıyım öncelikle. Bu şekilde daha az alan kaplayacaktır ve bunu buraya aldım. Şimdi devrenin elektrik olan kısmına geçiyorum. Öncelikle gerilim kaynağı alıyorum. Ve bunlara buradan bir buton alıyorum. Bu benim start butonum olacak. Bağlıyorum. Ve şuradan da e, ışıklı ikazı da alırsanız çok daha güzel olacaktır. Çünkü bu devrenin çalıştığını gösterir. Fabrikalarda kullandığımız makinelerin çalışıp çalışmadığı bu tarz lambalardan anlaşılıyor. Bu yüzden devrelerde bunu kullanmanız çok daha doğru olacaktır. Ee, bu start butonunun altına bir adet röle bağlıyorum. Şunları biraz uzaklaştırmak istiyorum. Daha iyi bir alan oluşturmak amaçlı. Ardından bununla bağlantısını gerçekleştirdim. Ve buna bağlıyorum. Bizim mühürleme dediğimiz bir olay vardır. Bu mühürleme olayı bir kontak, bir röle ve bir butonla yapılır. Göstereyim sizlere. Bir kontak start butonuna paralel olarak bağlanır. İsim atadığım bu K bir rölesi ve bu kontak bağlantılı bağlantıları gerçekleştirilir. Ben butona bir kez bastığımda K bir rölesi tetiklenir ve bu K bir kontağını tetikler ve sistem sürekli iletimde kalır.
Gördüğünüz gibi. Şayet ben bu K bir kontağını alırsam, buradan kaldırırsam, gördüğünüz gibi ben bastığım kadar K bir rölesi iletimde kalır. Bu yüzden bir adet kontak koyuyorum buraya, K bir kontağı. Sistemin devamında anlatacağım için şey anlatmadan önce sistemin devamında anlatacağım bu yaptığım kısmı. Buraya bir tane daha röle alıyorum. Ve bunu bir normalde kapalı bir kontakla K bir kontağının hemen üstüne bağlantısını gerçekleştiriyorum. Ve buna K altı ismini veriyorum. Ardından devrenin ilerleyen kısmına geçiyorum. Yani temassız algılayıcıları kullanacağımız kısma geçiyorum. Temassız algılayıcıların hepsini böyle yan yana koyuyorum. Şu kısımlarını böyle bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Bunların hepsine birer röle bağlıyorum. Ve bunları K iki, K üç, K dört, K beş olarak isimlendiriyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak altı adet röle kullanıyorum. Bunların güç, güce olan bağlantılarına birer adet kontak bağlıyorum.
Bu şekilde bağlantılarını gerçekleştiriyorum ve bu rölelerin hepsini K bir kontağını atıyorum. Sistemin son kısmında nasıl çalıştığını çok kolay bir şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi devrenin kalan kısmı şu kırmızı çizginin dışında kalacağı için ben devrenin kalan kısmını aşağıya gerçekleştiriyorum. Bunun için tekrar besleme almak zorundayım. Öncelikle bunlara K altı ve K iki kontaklarını bağlayacağım bu beslemeye. K altı, K iki ve bunların bağlantılarını şu şekilde yapıyorum. Ve bunlara solenoid valve atayacağım. Unutmuşum, kusura bakmayın. Buradakiler solenoid valve'tir. Yani pnömatik devresini elektronik e, devreye bağlayan kısımdır. Bunlardan da her bir tarafa birer tane yerleştiriyorum. Şunlardan. Ve bunun hepsine isim veriyorum. E A dört olarak isim verdim. Ardından burada gördüğünüz valve solenoid'i buraya bağlıyorum. Ardından bir kontak daha alıyorum. Bunu da bir valve solenoid'e bağlıyorum. Ya toplamda dört adet valve solenoid'im olacak çünkü yukarıda da dört adet solenoid valve kullandım devremde. Bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Şimdi isim atamalarını gerçekleştireceğim. Bunları da kontak ile devrenin beslemesine bağlıyorum. Şimdi sırasıyla E A bir, E A iki, E A üç, E A dört isimlerini bunlara vereceğim.
dört ve yukarıdaki sistemle bağlantılarını gerçekleştiriyorum. K üç, K dört ve K beş olarak bağlantılarını gerçekleştirdim. Ve şuradaki atı isimlendirmeyi oluşturmamışız. Bu yüzden devremiz çalışmayabilirdi. Onu da isimlendirmesini gerçekleştirdik. Şimdi devremiz şu şekilde çalışacak. Ee, Start butonuna basacağız. Sistem kendini mühürleyecek. Ee, anlık olarak K altı rölesi iletime geçecek ve K altı buradan kapanarak E A biri devreye sokacak ve anlık olarak da burası kapanacak. Ee, K bir devresi, e, şuradaki atamaları gerçekleştirmemişiz. Bunlara C, D, B, A olarak isim atamamız gerekiyordu. Yani şu cetveldeki isimleri atamamız gerekiyordu. Bu K bir butonu bunu devreye sokacak ve burası sıfırda iletimde olduğu için K beş de iletimde olacak. Yani E A dördü ittirecek. Yani devre çalıştırarak göstermem daha uygun olacaktır sanırım. Buradan butona bastım. Ee, şu an çok hızlı olduğunu görüyorsunuz. Bunları şuradan bire ayarladığım zaman her birini yavaş bir şekilde gidip yavaş bir şekilde gelecektir. Şimdi buradan butona bastığımda K bir tetiklendi ve e, K altı da tetiklendi. E A biri ileriye götürdü ve bu E A bir devreye geçerek A'yı ileri götürdü. B'ye gelince e, K dört tetiklendi. K dört E A üç solenoid valfini ileriye götürdü ve A artı B artı gerçekleşti. D'ye ulaşınca K üç rölesi tetiklendi. K üç rölesine bağlı E iki tetiklenince A eksi gerçekleşti. A'ya ulaşınca K beş tetiklendi. K beşe bağlı E A dört solenoid valfi tetiklenerek D'yi geri götürdü.
Ben bu şekilde e, sistemin çalıştığını görüyorum. Sizin de gördüğünüz gibi. Yani devre bu kadar kolay bir devre. Şu anda herhangi bir sorun yok ve çalışmaya devam ediyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.